Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte Among Us'ta nasıl %90 katil olunabilir onu göstereceğim. İlk önce şu anda burada görmeniz gereken bir şey var. Tablo gibi bir şey. Nasıl, hangi rengin çok impostor çıktığına gösteriyor şu an. <clears throat> Neyse, hemen oyunumuza geçelim biz. Evet, siyah rengi aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bir şey daha var. Taktığınız hatlar falan da etkiliyor gerçekten bunu. Hemen deneyelim. Normalde şey hat olması lazım. Böyle veba salgınında kullanılan hatlar olması lazım. Onlar gerçekten bayağı etkiliyordu. Onlar da çok fazla impostor olma şansınız oluyordu. Biz bu sefer şunu deneyelim. Yani maçımızı başlatsınlar. Evet, gördüğünüz gibi taktiğimiz gerçekten işe yarıyor. Hemen sizlere imposter olunca ne yapmamız gerekir onu gösterelim hemen. Zaten eğer oynadığınız oyunda siyah biri varsa %20 ondan şüphelenmeniz gerek. Biraz onu takip edebilirsiniz. Takip ederseniz bu sizin iyiliğinize yani. Evet. Diğer yanlışımız brown, yani kahverengi bizi satmış gibi gözüküyor. Çünkü purple onu görmüş, mor olan onu görmüş gibi. Çünkü burada öyle yazıyor yani. Purple'a inanmak zorundayız. Ve Brown'a vermek zorundayız arkadaşlar. Yoksa anlaşılır onu desteklediğimiz. Vermeniz lazım. Yoksa gider, her şey çöpe gider. Sizin de olduğunuz anlaşılır zaten. Evet. Gördüğünüz gibi yanlışımız gitmiş bulunmakta ve 44 saniye arayla biz imposter'ı ve 44 saniye arayla biz kill alacağız. Bu biraz fazla. Evet, bunu düşürmeleri lazım. Evet, yine bastılar. Bakalım bu sefer neyden şüpheleniyorlar. Bakalım.
Evet. Gördüğünüz gibi birazcık da oyunun salaklığını görüyorsunuz burada. Oyun oynayan insanların salaklığını tabi. Pembe diyor, vent diyor. Yani pembe ventten çıktı gibisinden bir şey diyor. Mavi gitti emergency'ye bastı. Yani gördüğünüz gibi Deno. Ama ben katil olduğum için Pink'e vermek zorundayım. Onu öldürmeyeyim ya, zaten onu öldüreceğiz. Ama oyunun salaklığı da bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Öldü ama. Yine kesin Enjected'a verecekler. Yine Emergency'ye basacaklar arkadaşlar. Görürsünüz. Çünkü 32 saniye gerçekten bir katil için çok fazla. Hiçbir şey yapamazsınız. Hemen bir sabotaj yapalım şöyle. 26 saniye bir sabotaj yapalım. Bir kişi AFK'ydı galiba. İkisi yaşıyor. İkisi, biri buraya geldi, yok. AFK yokmuş, pardon. Vereceğim. Yaptım. Okey. Yapmak zorundayım, yoksa anlarlardı birazcık. Şüphelenirler yani. Çünkü o çok kolay bir görev. Evet, yine bastılar. Oyunun salaklığı da bu arkadaşlar. Abi bir kimseyi öldürmedim. Kimden şüpheleniyor olabilirsin ki? Kimseyi öldürmedim yani. Sabotaja gelmemişsin sen. Gördüğünüz gibi. Şu anda herkes purple'a veriyor. Okey. Ben de bundan yararlanıyorum. Ama oyunun zevki böyle çıkmıyor arkadaşlar. Oyunun zevki gerçekten böyle çıkmıyor. Ben bir katil oldum. Bakın kimseyi öldürmeden. Şu anda gerçekten kimseyi öldürmeden birinci olmaya çalışıyoruz. Evet. Bu da challenge. Kimseyi öldürmeden katillikle birinci olma challenge abi. 44 saniye nedir ya? 44 saniye çok fazla. Yine reaktöre vereceğiz. Çünkü artık enjekte basmasınlar. Ben de adamı öldüreyim yani. Adamı öldürmek istiyorum. Şöyle birazcık şurada duracağım. Hani görev yapıyormuşçasına.
Artık bir katilim ben arkadaşlar. Zevkini çıkarmak istiyorum yani. Biraz saçma. Şöyle kapatacağım ben. Geçmesinler ya. Kafeteryayı da kapat. Gidip Enject Emergency'ye basmasınlar abi, bu ne ya? Ha, 2-1. Tamam. Tamam, artık adamı öldürebileceğim. Gelin ama. Naruto dur. Naruto. Evet. Yine gördüğünüz gibi gitti bastı adam abi. Yine çıldırmalık ya. Çıldırmalık bir oyun oynuyorum şu an ya. Evet, Blue'yu suçluyorlar. Blue. Mavi'yi suçluyorlar. Kimseyi öldürmeden birinci olacağım abi. Bakın. Gideceğim ben. Emergency'ye basacağım. Ve katilin orange olduğunu söyleyeceğim. Evet. Kimseyi öldürmeden birinci olduk arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Böylelikle de kazanabiliyorsunuz arkadaşlar bu oyunu. Bugün size iki şey gösterdim. Birincisi oyunda %90 impostor olma şansı. Bakın, o adamın da şapkası şey. Aynı şapkalardanız. İkincisi de bu oyunun ne kadar saçma olduğunu gösterdim size. Ve birkaç analiz falan, renk analizi de gösterdim. Videomuz bu kadardı. Ben güzel bir video çıkardığımı düşünüyorum. Bok gibi bir videoydu diyebiliriz. Ama sizler adına yararlıysa da ben mutlu olurum. Sağ olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.